Herkese merhaba, ben AlperBekir. Bugün garip bir içerikle karşınızdayım. Evet, gerçekten çok garip bir içerikle karşınızdayım. Çünkü bugünkü bu olay son zamanlarda bayağıdır oluyor ama son zamanlarda patlayan bir mevzu. Bu mevzu ne diyeceksiniz? iPhone kiralama. Bildiğimiz 6 ay boyunca aylık 17.000 lira, iPhone 15 Pro için konuşuyorum burada. 17.000 lira ödüyorsunuz. 6 ay sonucunda da ödemeleriniz bitiyor. Sanırsınız cihaz sizde kalıyor ama kalmıyor. Bu ne kadar saçma bir şey olduğuna değineceğim. Hani yenilenmiş telefon kimine göre mantıklı, kimine göre de mantıksız bir şey olabiliyor. Ama bu her taraftan mantıksız. Bu arada videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Beni izleyenlerin büyük bir çoğunluğu kanalıma abone değil. Aşağıdaki abone ol tuşuna basarak beni bu maceramda destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğenip paylaşıp yorum atarak da benim algoritmada bu videoyla beraber öne çıkmamı da sağlayabilirsiniz. Peki siz bu saçmalıkla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ya girdiniz mi bu işe, girmediniz mi, girmeyi düşünüyor musunuz? Yorumlar tarafına fikrinizi ve yaptıklarınızı paylaşmayı unutmayın. Şimdi ilk önce <laughs> olayla başlayayım. Benim karşıma nasıl geldi? Benim karşıma bir Instagram'dan Reels çıktı. Bu Reels'ta diyordu ki, aa koşun, iPhone kiralama seçeneği geldi. İşte bakıyoruz işte aylık cüzi bir miktara iPhone'unuzu kiralayabilirsiniz. 6 ay ya da 12 ayda ödeyebilirsiniz. 24 ay boyunca sizde kalıyor. İşte bu kadar, çok güzel. Bir sonraki videoları daha fazla böylesi için takip etmeyi unutmayın. 24 ay sonra ne oluyor? 24 ay sonra bende de kalacak. Bu mu? <laughs> Ne kalacak abi bende 24 ay sonra? İşte bu olay gerçekten bu ne dedim? Az önce de YouTube'da bir video karşıma çıktı. Bu olayı anlatıyor. Ve aslında direkt olayın mantıklıyla mantıksızlığını anlatıyordu. Ben size bu videoda kanıtlarını gösterip mantıksızlığını anlatacağım. Evet, şu anda biraz dikkatli bakarsanız bu saçmalığa karşı sinirlendiğimi çok az da olsa görebilirsiniz. Şimdi bakın, ilk önce bu kiralama olayları ile ilgili konuşayım. Mantıklı. Neden mantıklı? Size mantığını söyleyeyim. Şimdi diyelim siz bir telefon alacaksınız ve eski telefonunuzu sattınız. İşte yeni modeller çıkacak. En iyi örneğini vereyim. Ben şu an iPhone 12 Pro değeri düşmesin diye şu anda kullandığım telefon sattım diye. 35'e falan gidiyor. iPhone 16 serisi çıkacak 9 Eylül'de. Siz bu videoyu izledikten 4 gün sonra falan çıkacak bu arada. Ve o lansmanında kendim bizzat sunacağım ve bir videosunu yapacağım. Canlı yayın açamıyorum. Apple telif atıyor, kapattırıyor kanalı. Ben de lansmanda ne tanıtıldı özetiyle yapacağım. Onun için de takip etmeyi unutmayın bu arada. Oradan bağlamaya çalışıyorum şu anda. Şimdi ben bunu 35'e sattım. Ne oldu? Benim bir telefona ihtiyacım var. Az buz bir alo diyeceğim telefon olsun. Ne yapacağız? Gelin bakalım. Bu arada bu videonun hiçbir sponsoru değil. Kiralarsın.com bu. Bu bildiğimiz telefonları kiralıyorsunuz. Bakın, işimi görecek bir telefon. Hemen bakayım. iPhone 11. Yeter. Telefonumun zaten az gigabaytını kullanıyorum.
iPhone 11 64 GB'ı aylık 2000 TL kiralayabiliyorum. İşte bunun bazı sigortası falan giriyor, o giriyor. 2500 3000'e çıksın hadi. Ama 3000 liraya bir aylık kiralayabiliyorum. Ne oluyor bu bir aylık kiralama? iPhone 16 Pro serisi Türkiye'de satışa çıkana kadar bu telefon bende kalabiliyor. iPhone 16 serisi Türkiye'de satışa çıktığında ben bunu paketliyorum. Ben iPhone 12'den para gelmişti bana 35.000 lira. 3000 lirasını buraya harcadım diyelim. 32.000 lira. 32.000 lirayı Apple'a veriyorum. Bir de üstüne kendi kartımdan tamamlayıp işte iPhone 16 Pro serisi ne kadar çıkacaksa alabiliyorum. Kiralamanın mantığı budur yani. Geçici telefon olarak kiralarsın. Kısa dönem telefon kullanacaksınız, mükemmel. Kısa dönem akıllı saat kullanacaksınız, mükemmel. Mesela Apple Watch Ultra 2'yi ben diyelim hani Ultra 3 çıkacak. Buraya da gelir büyük ihtimalle. Ben belki bir aylığına kiralarım inceleme videosu için. Mesela inceleme kanalıysanız da mantıklı. Öyle düşünün ya da almak istediğiniz bir ürünü bir ay kiralarsınız buradan. Sonra baktığınız beğendiğiniz işinize yarıyor. Gidip ürünü satın alırsınız. İşte bulduğunuz e-ticaret sitesinden ya da başka bir yerden. Peki olay ne? Bura Smart Kirala. Bu ne diyeceksiniz şimdi? iPhone 15 Pro 128 GB için konuşuyorum bu arada. Çünkü bunun için konuşmam daha mantıklı şu anda bu videoda. Neden? Çünkü yani şu anda en son satılan model falan filan. Şimdi bakın iPhone 15 Pro Natural Titanium 128 GB'lık modeline siz ne yapabiliyorsunuz? 24 ay kiralayabiliyorsunuz. Nasıl oluyor? 6 ay taksitle her ay 17.774 lira 50 kuruş ödüyorsunuz. Değil mi? Bu ne kadar tekabül ediyor? Gelin bakalım. 17.000 lira 774 17.774 lira 50 kuruş çarpı 6 aydan 106.647 lira. Siz ciddi misiniz? Kiralayacak mısınız gerçekten? Diyeceksiniz Alper durumumuz şu bu. Tamam kullanın kullanın demiyorum ama bu cihaz, şuna bir dikkat edin. Kiralama sonunda ister aynı marka ve model yenilenmiş cep telefonu 15.000 TL'ye 6 taksit ile sahip ol. Bunu yaptınız. Üstüne bir de 15.000 TL veriyorsunuz sizde kalması için. Bu ne kadar oluyor biliyor musunuz? Artı 15.000. 121.647 lira. Cidden. Dediniz o zaman iade ederiz. Ne kadarımız vardı bizim? Şuraya bir eksi 15.000 yapınca gelecek burada rakamımız. <laughs> 106.647. İade ettiniz diyelim. İster 26.000 TL'ye nakit teslim bonusu kazanın. Yani 26.000 lirayı nakit geri alıyorsunuz. Eksi 26.000. 80.647 lira içeridesiniz. Ne? Yani öyle bakmayın bana. Mantıklı bir şey mi gerçekten? iPhone 15 Pro ne kadar biliyor musunuz? Apple'ın sitesinde iPhone 15 Pro Natural Titanium 128 GB'lık model 75.500 lira. Bakın iPhone 15 Pro'nun 500 TL daha fazla fiyatını ödüyorsunuz. Üstüne telefon size kalmıyor. İşte bu yapılan, bu arada MediaMarkt'la anlaşmalı bu dediğim şey. Bu Smart Kirala 24 ay uzun ödeme kiralamayı MediaMarkt mağazalarında sizleri bekliyor. Çok yakında sitemiz üzerinden de kiralama yapabileceksiniz. Yani mantığına diyorlar ki 24 ay MediaMarkt'tan alınca 24 ay Kiralayabiliyorsun. 24 ay boyunca ödüyorsun bu arada bunu. 6 ay 12 ay değil, 24 ay boyunca ödüyorsun ve 24 ay boyunca telefon sende kalıyor. Yani ona göre cüzi bir miktarda veriyorlardır sana fiyat olarak diye düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var. Bakın 24 aylık şeyi daha ucuzdur diyorsunuz değil mi? Bu hepsi burada olayına gelmeden önce. 24 ay kirala, smart kirala ile 12 ay taksit öde. 12 ay boyunca 10.208 lira 33 kuruş ödüyorsunuz. 10.208 lira 33 kuruş. Kaçta? 12 ayda değil mi? Çarpı 12. 122.500'e tekabül ediyor. Siz bu cihazı tutmak isterseniz artı 15.000 daha ödüyorsunuz. 137.500 lira 96 kuruş oluyor. Yani 137.500 diyelim biz buna. Siz bu cihazı iade etmek istediniz diyelim. Şu 15.000'i geri çıkartayım, tekrar yazmayayım her şeyi. 26.000 lira iade alıyorsunuz. Sadece iPhone 15 Pro için geçerli. Bu her modelde değişiyor bu arada fiyatlar. Gördüğünüz gibi 96.500 lira 96 kuruş. Yani 96.500 lira pardon. Cihaz Apple'da 75.000 lira. 75.500. Hepsi burada 67.000 lira. Burada o cihazın %50 fiyatının daha fazlasını ödüyorsunuz şu anda. Bir 75.000 liraya iPhone aldınız. Hani iPhone'un fiyatını ödediniz. Bir de üstüne Apple Watch alacaksınız, AirPods alacaksınız diye bu fiyatı onu yapabiliyorsunuz bu arada. Bir seri 9 alabiliyorsunuz, AirPods alabiliyorsunuz. Onun dışında teknik olarak bir tane de iPad alabilmeniz lazım. Emin değilim ama büyük ihtimal, bir dakika ne kadar? Yok, iPad alamıyorsunuz. Evet, bu fiyatı alamıyorsunuz. Apple Watch'ta AirPods alabiliyorsunuz. AirPods Pro 2 alabilirsiniz. Bir de Apple Watch Seri 9 45 milim alırsınız. Kalır yani bileğinizde. Yani bu fiyata o yapılıyor. Şimdi ben size mantıklı olanı göstereyim. Hepsi burada. Sponsor değil. Ama hepsi burada var burada. iPhone 15 Pro 128 GB. Ne bu telefon? Bakın hatta Apple'dan da ucuza satıyorlar. 8.000 lira daha ucuz. Giriyorum. Giremiyorum. Bu yıl gireceğim umarım. Şimdi bakın iPhone 15 Pro 128 GB. Satıcı hepsi burada. Resmi satış yeri bu arada. Hani kendileri yolluyor depolarından. Alışveriş kredisi var. Buraya basıyorsunuz. Tamam. Bak burada yaptığınızda size kalıyor. 6 ay taksit seçeneği vermişlerdi. Orada ne kadardı? Yani geri iade ettiğinizi düşünürseniz 90 küsür bin oluyordu. Ya pardon 86 bin civarı falan oluyordu. Eğer tutmak isterseniz de ne kadar oluyordu? 100 civarı bir şey oluyordu fiyatı. 100 küsür oluyordu. 6 ay ödeme yapmak isterseniz TEB kartınız varsa 80.600 liraya geliyor. 6 ay ödüyorsunuz kredi sonucu. Aylık 13.433 TL. Şimdi her marka için değişiyor ve şu anda bakın her marka kredi kartında, her marka kredi kartıyla alışverişinizde her şekilde oradan daha ucuz ödüyorsunuz ve ürünü tutuyorsunuz. Tabii ben bunların ekmeklerine karışmak istemiyorum ama ben burada mantıklı olamayan bir şeyi gösteriyorum. Tabii sizin için mantıklı mı? Onu da tabii yorumlar tarafına paylaşabilirsiniz. Sizin için mantıklıysa ben bir şey diyemem. Ama gördüğüm üzere bu yapılan şey benim gözümde, kardeş sen ürününü alıyorsun. Sıfır veriyorlar bu arada sana. Kutusu açılmamış ürünü. Onlar kutusu açıp kontrol ediyorlar. Sonra veriyorlar. Gözünün önünde yapıyorlar. Kılıf ekran koruyucusu da veriyorlar. Sen kardeşim alıyorsun bunu diyor. İşte bu sende 2 yıl boyunca kalacak. Sen bunu 2 yıl boyunca istediğin gibi kullan. Ha bir de olur da hani kırarsan 50 bin 49.700 lira, 49.700 liraya kadar olan tüm hasarları karşılıyoruz diyorlar. Total bu arada büyük ihtimalle. Yani arıza olduğunda, servise gitme durumu olduğunda ikame cihaz desteği veriyoruz diyorlar. Üstüne ücretsiz ekran koruyucu kılıf desteği, asistan desteği ve teslimat bonusu veriyoruz diyorlar. Bu ekstradan bir abonelik gerekli mi değil mi bilemem. Yani bu arada farklı bir şirket. Smart Kirala farklı bir şirket. Bunlar MediaMarkt'ta anlaşmış. MediaMarkt mağazalarında kiralayabiliyorsunuz. Bu arada 2 yıldır falan varmış. Influencer'ların bir saçmalaması sonucunda karşıma çıktı. Hatta bir saat önce falan annem geldi. Ona sordum. Aa evet, geçen benim de karşıma çıkmıştı. O nasıl bir şey falan diyordu. Adamların ekmeğine şey sürmek istemiyorum. Tamam. Smart kiralık. Kendince bildiğiniz işler vardır, yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben burada inceliyorum. İncelemem sonucunda da şunu söylüyorum. Mantıksız bir hareket çünkü telefon geri alınıyor. Üstüne 15.000 TL verirseniz yenilenmiş bir telefon veriyorlar. Aynı telefon kalmıyor bu arada size. Sizden o 15.000 lira karşılığını verdikten sonra o telefonu alıyorlar. Size yenilenmiş bir model veriyorlar. Bu ne oluyor? Benim iPhone 12 Pro yenilenmiş videomu izleyin, o oluyor. Hepsi burada ne yapıyor? Kredi kartlarına kredi çekme seçeneği, işte alışveriş kredisiyle, işte bu cihazı alışveriş kredisiyle ne kadar alırsan ne kadar ödeyeceğini, aylık ne kadara denk geleceğiyle ilgili bildiğimiz taksitle alışveriş bu yani. Bir nevi. Hem bu işlemin sonucunda bu arada kredi skorunuz da yükseliyor bu hepsi buradanın olayından sonra. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Şöyle bir gerçek de var. Mesela ben de iPhone 12 Pro var. Ben bunu sattım diyelim. Burada videodan önce bakmıştım, 27.000 lira veriyorlar. Hadi benimkinden piyasa aldığı kötüydü falan filanıydı. 20.000 lira diyelim. 47.900 TL'ye ben bu telefonu şu anda alabiliyorum. Ona göre de ayrı kredi, alışveriş kredileri değişiyor bu arada. Hani ona göre ayrı oluyor. 67 bin liraya 80 bin lira oluyor mesela krediyle aldığınız 6 ay boyunca. Hani orada 47 bin liraya 60 bin lira falan oluyor. Bundan 7 bin lira ucuz oluyor çünkü eski telefonumla veriyorum. Biliyorsun alışveriş kredisi kullanıyorum. Aylık 10 bin lira civarında. Bu arada tahmini bunu göremedim çünkü o telefonu alacaklar da benim telefonu gelip almaları lazım onları görmem için. Ve aylık yani 10 bin lira civarına, yaklaşık 10 bin lira civarına ben bu cihazı alabiliyorum. Hadi telefonumu vermeden de aylık 14 bin lira 6 ay boyunca ödüyorum. Sonra telefon tamamen bende kalıyor. Smart kiraladığın oluyor. 6 ay boyunca yine ödüyorsun. 17 bin lira, 17.774 lira 50 kuruş. 2 yıl sonra o telefonu senden alıyor. Diyeceksin Alper, bir telefon ömrü zaten 2 yıl. Ya tamam 2 yıl olsun ama yani o telefon sizde kalıyor her şekilde. İsterseniz yedek telefon olarak tutun, isterseniz sonradan satın. Bu kalmıyor. Sizden geri alıyorlar. MediaMarkt'ta anlaşmalı olan şeyden bahsediyorum. Sizden geri alıyorlar bu telefonu. Hiç mantıklı bir şey değil. Yani ben Xiaomi videosunda bir mantık arıyordum. Hani Xiaomi tarafında TV Stick biraz linçlediler beni orada. O videoda bir mantık arıyordum. Hani tamam evet IPTV için güzel cihaz falan diyordum. Hani bir mantığını oturtuyordum yine. Çünkü bu benim ikinci hani negatif bir video çekişim. Burada ne yazık ki bir mantığa da oturtamıyorum. Başka cihazlar için de var bu arada. Yine bakabilirsiniz siteye. Aşağı koymayayım. Hemen yani smart kirala yazın bakın.
iPhone 11 için bakayım. 6 ay boyunca 5576 ödüyorsunuz. 24 ay yine size kalıyor. İşte telefonu size kalmasını istiyorsanız 4500 TL ek ödüyorsunuz. Ya da 8500 TL nakit geri ödeme alıyorsunuz. 22.000 lira veriyorsunuz bu telefona totalde eğer geri vermek isterseniz 2 yıl boyunca kullanıyorsunuz. Ama 22.000 TL elinizden uçup gidiyor. Bakın genel şöyle bir düşünce yapmam lazımsa ben kimsenin dediğim gibi ekmeğine bir şey yapmıyorum, karışmıyorum. Ben sadece bunun mantıksız olduğunu söylemeye çalışıyorum ve bununla ilgili video çekmek istiyorum. Instagram'da gördüm. Ay çok mantıklı diyen kadın influencerlara da bir cevap olsun diye şey yapıyorum. Bunları onlara yollayabilirsiniz. Bu videoyu direkt yollayın. Linçten korkmuyorum ben. Evet, bu 24 ay sizde kaldıktan sonra puf diye elinizden uçan iPhone kiralama sistemiyle ilgili de düşüncelerim böyleydi. Düşüncelerinizi bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Ben biraz negatifim bu konuda çünkü gerçekten can sıktı. Gerçekten insanların bunları şey olarak inanması. Aa bu gerçekten mantıklı bir şey olduğunu görmeleri. Çünkü yorumları okuyorum, hepsi mantıklı görüyor. Hani bu benim biraz canımı sıktı. Ülkede daha fazla zeki insan var sanıyordum ben. Evet, umarım bu arada videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.